Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün iki gözümün çiçeğini oynayacağım. Sabah girdim arkadaşlar videoya, bir kıyamet alameti olabilir. Ama şarjım yine yok, lanet olsun ki. İnterneti çeken yeri anca buldum. Dedim fırsat bu fırsat Ekrem, girip videoyu çekmen lazım diye düşündüm. Valla oynayacağız bakalım, inşallah şey yapabiliriz. Düzgün bir maç geçer. Khufra'yı aldım. Normalde riske etmezdim de yani yapacak bir şey yok. Şu herif Gordon oranı iyiydi ama Gord ne kadar iş yapar bilmiyorum. Karşıda Ghost Name var, Solo Ghost var, Bruno Orman var. Tüm boku yedik yani. Rafael, Bruno. Bu combo yenilmez diyorlar. Bakalım benim karşımda nasıl olacak. V V ormanımız var bizim. Balmond var, Çikilops var. Vallahi bir şeyler yapmaya çalışacak bakalım ne öğreneceksek. Şöyle maça bir baksam da oğlum harbi çok zor lan. Karşı çoğu biliyorsa Change de var. Arkadaşlar güzel hard bir maç geçecek. Bundan emin olabilirsiniz. İnşallah size iyi bir maç izlettiririm. Çünkü elim de biraz soğuk biliyor musunuz? Ne zamandır Khufra oynamıyorum bayağıdır. Siz de biliyorsunuz zaten ne zamandır videosunu atmıyorum. Bilmiyorum yani o sebepten. V V ben dedim orman yap diye. Balmond dedi ben orman bilmiyorum dedi. Fazla oynayamam dedi. Ben de dedim o zaman Van Van orman yapsın. Oranı da gayet güzel bir orandı. Ne diyor? Ankara'nın nesi diyor? İlginç. Lan redden başladı keşke Van Van. Karşı çok sıkıntı ya. A P A D ne çıksak ki acaba? Direkt A P'ye çıkacağım, hiç yapıştıracağım. Şu botu bana verir misin? İnşallah M S olmaz. Ben ondan korkuyorum arkadaşlar. M S olursa tüm sıçtık yani. Van Van bu orman herhalde bir saate falan al-, anca alacak. Ben var ya olmasa yemin ediyorum Van Van orman ölür ha. Kardeşim şöyle çarp at ya. Atmayacaksın çarp, anladım tamam. Haydi kalan. Hı. Akdeniz'i verdik zaten, o tüm sıkıntı. Gord sen onu orada düzeltirsin. Rafael Bruno beraber dolanıyorlar fark ettim. Dolansınlar bakalım. Biri öldü. Biri öldü hemen. Biz bu okuymuş. Herif Balmond'u normalde de oynayamıyor. Batu neredesin Batu? Neredesin Batu? Balmond kimlerin elinde Batu? Şöyle çarp at artık kalan. E, ahirete mi götüreceksin çarpı? Allah Allah. Kes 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 kes. Onun için var ya fiskimi bile atarım ha. Helal lan Gord. Gord'u gördü arkadaşlar. Gord biliyor. Şunun görüşünü alalım. Change'i düşürdük. Change biraz geberdi. Ben gideyim Van Van'ın redini çalayım diye de. İşte öyle aç gözle davranırsan kardeşim gelir öyle biletini keseriz yani. Bize böyle heriflik taslamayacaksın. Bekle. Bekleyeceğim bekleyeceğim. altı, beş, dört, üç. Şu tarafta beklesem nasıl olur? Çu'yu zor keseriz ya. Çu dört olmuş bir de.
Bozdum bunu. Harikasınız da stun yemeyeyim. Ha oh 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 oh. Helal lan, ikisi de Vanvan'a mı kaldı? Vanvan bir sıfır gidiyor, güzel. Geleceklerini biliyorum Vanvan, sıkıntı yapma. Bunun safı yok. Saf seksen saniye falan bir geliyor. Oha be kardeşim. Oha be Salih Amel. Hain misiniz oğlum siz? V V ulti açmış. Helal lan V V. Tam geri çık, geri çık. Şeyi aldın işte. Hard geçecek hard. Eminim eminim. Lan ne zamandır oynamıyordum. Mis gibi olur ha. Kill salın. Oğlum harbi çalıyorlar lan. Kill Gord mu almış? Gord zaten stand oturduğunu yüksek ihtimalle indirir de bu maç yani Gosa Mosa tuturur o bıçağı ayır. O bıçak onun sonu olur yani. Karnını deşerler ya beni diyorum. Çarpatmayacak belli. Ne oluyor lan? Biri ama yukarıdan yazıp yazıp duruyor. Vaa, ne yapıyor lan bunlar oğlum? Öyle buff basıyorlar lan. Kardeşlerim çok gözünün ayağına bok bulaşır ha. Van Van U'yu ataydın lan. Safı son sahnede geldi herhalde. Lan V V öldü bir de lan. Oğlum telefon kasıyor, yapmayın bak. Şunu bir ultra la. Ben ölmem, ben ölmem. Gord güzel. Bir destan yazdı biri arkadaşlar da ne yazdı hiç bilmiyorum. Lan adam triple atmış lan. <laughs> Lan ayakta uyuyoruz ha. Vallahi ayakta uyuyoruz. Salma kazanak. Vanvancım ağlama be. Vanvancım ağlama ağlama. Bu bir takım oyunudur kardeşim. Boş ver, ne yapacaksın sen? Kahraman olmaya çalışma. Sakin ol, bizdeyiz bizdeyiz. Gord, senin oyun bilgin yüksek kardeşim. Gord oynuyorsun ama. Oyun bilgin yüksek yani belli. Güzel, turtle da aldık. Şimdi Ghost'tan şeyi korurum. Bizim V V'yi korurum da. Aman aman çime giremedim lan. Çim evimiz, Mobile Legends babamız. Geri attı ya. Zıhım. Gelemez. Lan geri attı lan, geri attı. Bruno geri attı lan tam ulti atarken. Ufak bir kaymayla birlikte onu duvara atamadım ben ya. Oysa ki her şeyi çok güzel hesaplamıştım. Van Van ben yalnız kardeşim öleceğim ha, haberin olsun. Şunu karıya al. Şunları da bana sala. Yoksa bizim işimiz iş yani. Güzel, bundan da şey aldık. Khufra'nın pasifini o kadar seviyorum ki. Beleşten can geliyor la. Vallahi. Güzel bir pasif var. Şu ne yapıyor la? Bekle. Bekle dedim be kardeşim. Salih Amel be. Öldü mü o? Öldü öldü. Çıkamaz oradan. Oradan çıkarsan var ya, sana helal olsun diyecektim ha. Zorlarlar mı?
Tabii ki zorlarlar. Ama çıkarım böyle. Balmond oraya oynaması lazım. Güzel. Ya var ya bu taktik muazzam ya. Uşak Khufra oynadığınız zaman biri kuleye muleye vuruyor ya, zaten bilirsiniz. Bak şu içimde bekleyin. Kuleye ellemeyin, gelsin vursun. Ulti W zaten kaçış fiskesi falan yoksa zaten Khufra top, topu engelliyor ya skill'leri. O adam orada var ya çaresiz çaresiz kalıyor böyle, ölümünü bekliyor. Benden size nacizane bir tavsiye. Çok güzel, çok güzel. Şu anda gayet güzel gidiyoruz. Şu anda bizim işin işler tıkırında. Çikilops gel kardeşim. X Kral T R saldır kardeşim ama dur dur dur. Sen onun redini çaldın mı? Lan M S. Gel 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 gel. O kili de bari biz ala hak ettik yani kardeş. Vallahi hak ettik. O kili hak ettik. Onun görüşünü orada aldıydım zaten. Sen buraya ne ara gittin lan geri? Ultileri söylerim. Ha benim için ulti atmıyor. Kardeşim bana ulti atmazsan öyle beni kesemezsin yani. Bizim arkamda var ya benim canlarım, kardeşlerim var benim kardeşlerim. Nasıl keseceksin ki sen beni? Çok güzel. Normalde şeye gidecektim. Hmm, A P direncini dayayacaktım yani. Lanet feri çıkacaktım. Maçın hard geçeceği çok bariz belli yani. İki takımdan biri kokacak. Maç o zaman kopacak. Dedim ben bari maç bizden kopmadan önce ben bir ölümsüzlüğümü çıkam. Çünkü ben ölümsüzlük olmadan kule altına falan rahatlıkla giremiyorum. Bu Change de buraya oynar yüksek ihtimal. Çok güzelsin. Kestim kestim. Güzel. Oyna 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 oyna. Buraya ben. Ben bundan sonra ölmem arkadaşlar. Ben öne geçtim. Bir şey yetmedi. Ben öne geçtim ya. Khufra'yla böyle öne geçtiğiniz zaman da ormancıdan neyim korkmayın. Bakar mısınız? İki kişi biri slowluyor. Biri arkadan lakır lakır topları tepeme tepeme vuruyor ama yine de ölmedim. Renk yetmedi. Gel kardeşim gel de bir gör. Ba atamayacaksın. Skill atamayacaksın işte, daha ne oynuyorsun? Ne oynuyorsun benimle? Oynama benimle. Skill atamıyorsun işte. Alırım aklını. My name is Khufra. Özlemişim ya. Ben bu hero oynarken var ya yemin ediyorum yaşıyorum ya. bin üç yüz kaç maçım var. Küsür maçım var. Her bir maçında bile hep aynı duyguyu almışımdır yani. Hep aynı duyguyla. Yani biz böyle bir adamız. Sevdim mi tam severiz yani. Yanlış anlaşılmasın da. Geliyorum bekle.
O Gord bu tarafa zor gelir ya. Helal lan. Helal lan, helal lan, hain pusucu, hain pusucu. Çıkıyorum sana tuttu ne? Ölme lan kardeş. Helal lan. Oğlum. Lan orada Chu'yu keşke ultilemeseydim ya. Fazla abartmayın işte böyle. Benim gibi. Ben gaza geliyorum abi. Şu ölümsüzü mü çıktım, harika harika. Gel Mifer gel. Geri çıkmam lazım. Bence bir tık geri çıkalım. Ben bir base'imi neyim şey yapayım. Alayım geleyim. Ölmek istemiyorum. Ölürsem sıkıntı. Maç iyi bir başta hard başladı da sonradan toparla toparladık ya sonradan. Balmont da iyi toparladı. Change'i de iyi düşürdük. Change oyunun başına düşerse oyun uzamadıkça o oyunu Change tutamaz ya. Hiçbir katkı sağlamazsınız yani. V V ultini atma, bekle. Van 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 orman da güçlüymüş bu arada. Bunu deneyimledik, bekle. Bekle bekle bekle. Gord ben nesin? Ah ben tutamadım. Ben tutamadım pardon. Bekleyeceğim hala. beş, dört, üç. Görüşü verdim be kardeşim. Görüşü verdim. Vermeseydin iyi olurdu da. Şunu kes. Harikasın. Tanklıyorum da. Yok, içeri girecek yok herhalde. Bekle. Tuttum mu? Tutamadım. Aa, skill attım harika. Şuraya da şöyle bir vurursam. Bekle, şuradan bir pasımı atam la. Bekle. Bak üç. Ay. Depem depem geri. Kim sattı la? Gord. Kardeşim çok satıyorum. beşe beş gidiyorsun la. Satıyorsun kardeşim, yapma yapma. Bu oyun var ya böyle hiç şey gelmez. Bu hani ufak bir küçümsemeye, rakiple dalga geçme, yani şımarmayın öyle. Gelirler cezanızı keserler. Oha lan. Ne vurdu oğlum o? Harbi harbi diyorum, ne vurdu? Lord için erken ya. Bu oyun on beşi zor. Eğer bu oyunu zaten on beş on yediye kadar bitiremezsek daha da bitiremek. Mavi alacağım. Al al. Aga şarj bitiyor. Ben bu tarafta bekleyeyim hatta. Bekle. Şimdi ne başlayacağım şeyimi atmaya. Gord ultini sadece ultileyeceksin Gord. Güzel. Hayır lan, ölme lan.
Gelmez biri. Gord'u verdik ya. Buff uğruna. Kötü oynadım. Geri çekil. Skill ot atmayın. Ne olursa olsun skill ot atmayın. Bak ben geri zekalı gibi skill otu atıyorum. Ben geri zekalı gibi skill otu atıyorum. Ben orada kaybediyorum ya. Lan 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 lord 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 lan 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 lan. Wow wow, Allah'tan aldınız lan, hiç görmedim, ayakta uyuyorum. Saldırabilirsiniz. Bak. Öldü öldü. Ay la biri öyle adam ulti atıyor ya. Manyak herif. Psikopat. Bruno oyundan düştü. A P'leri çok vuruyor. V V ulti açmış, şov yapıyor. Penta. Arkadaki adam nerede la? Güzel. <laughs> Güzel oyun geçti ya. Güzel güzel. Kaç oynadım onu merak ediyorum. dokuz üstü oynadım mı acaba ya? Ha, mistik üç şey olmuşuz. dokuz nokta yedi ooo. Güzel. Lan Van Van. Lan bir kill daha aladım. Van Van'dan daha iyiymişim lan. Neyse şöyle hep hepsine vereyim. Gord nadir ölmüşsün la. Kardeşim size de veriyorum. Canlarım benim, videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Seviyorum hepinizi.